Burası da son kapımız. Son kapımızın bulunduğu yerde de şimdi güller de açmış, yaparken güller yoktu. Burada da ikinci bloğun sadece girişi ama buradan diğer tarafa geçişler için de rahat bir şekilde bir arkada dördüncü blokla on ikinci bloğun arasında yolumuz var. Bu kapıyı da çok kullananlarımız da vardır. Burası dış görünüşümüz ve son kapımız, sekizinci kapımız. Buradan da girdiğimiz zaman içten görünüm içinde ayrıca bir güzel bir çiçekler açmış. Yarın bu taraftan da çiçekler açar. Burada da aynı şekilde dezenfekte malzememiz var. İnsan, buradaki yaşayan insanlarımıza en iyi şekilde hizmeti sunmak, onların sağlıklarıyla, can güvenlikleriyle ilgili ortamda yaşanabilir güzel ortama getirmek için işlemler yapıyoruz. En önemlisi şimdi şunların çip ortamlarda veya anahtar ortamında kullanacağımız bir ortama gelecek. Eğer çip yaparsak buraya mıknatıslı bir sistem neyi düşünüyorum. Bakalım, daha henüz karar verilmedi. Genel kurulda buna karar vereceğiz. Ben önerileri sunacağım. Genel kurul neye karar verirse yeni seçilecek yönetim de bunu o şekilde değerlendirir.